Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen dünyanın ilk rüya yorumcusuyum. Sizinle aynı dili konuşuyor olsak da bazen dilim sürçebilir. Rüya Tabiri YouTube kanalına hoş geldiniz. Rüyada ağlamak, kişinin saf ve temiz ruhlu olduğu anlamına gelir. Aynı zamanda çekilen stres ve sıkıntının sonunda kavuşulacak olan huzur ile müjdelenmektedir. Kötü günlerin geride kalacağına delalet etmektedir. Ayrıca gözlerine dolan yaşın dışarıya akmadığını gören helal mal kazanır. Soğuk gözyaşı, üzüntüden feraha çıkmaya, sıcak gözyaşı, kederlenmeye işarettir. Ağladıktan sonra güldüğünü görenin eceli yakındır. Sessiz sakin ağlamak, üzüntünün hafiflemesiyle birlikte ferah ve sevinç getirmektedir. Rüyada çok ağlamak. Rüyada çok ağlamak, kişinin kendi iç dünyasında yaşadığı olumsuzluklarını başkalarına yansıtmamak için sergileyeceği tutumların bir göstergesidir. Aynı zamanda kişinin gelecekte yaşayacağı hayırlı olaylara ve mutluluğa da delalet eder. Genel olarak rüya olumlu olarak algılanır, çünkü çoğu zaman tam tersi olur. Rüya, kişinin hayatındaki olumlu gelişmelere işaret etmektedir ve sıkıntılarının üstesinden gelmesine yardımcı olacak şeyleri ortaya çıkarmaya çalışmaktadır. Rüya, aynı zamanda, kendisini korumak için mücadele etmesi gereken zorluklarla da karşılaşabileceğine dair uyarılar içerir. Rüyada hüngür hüngür ağlamak. Rüyada hüngür hüngür ağlamak rüya sahibinin, sorumluluk sahibi bir birey olmasına işaret eder. Ailesine her şeyden daha çok önem vereceğini gösteriyor. Hayatında sorumluluklarının farkına varacağını ve eşiyle birlikte uzun, sağlıklı ve mutlu bir ömür geçireceğini de gösteriyor. Rüyasında bağırarak ağlamak. Rüyalarımız, insanların gelecekteki olaylarının habercisi olabileceği inancının ötesinde, kişinin kendini ifade etmek ve sıkıntılarını dile getirmek için bir platform olarak da kabul edilmektedir. Özellikle rüyalarımızda bağırarak ve haykırarak ağlamak, arkamızdaki halkın bazı musibetlere uğrayacağına ve ailemiz içinde çok büyük sıkıntılar yaşayacağına işaret edilmektedir. Bu nedenle rüyalarımızın bizi uyarmasına göre, yaşayacağımız sorunlar karşısında olgunluk ile davranmalıyız. Rüyada hıçkırarak ağlamak. Rüyada hıçkıra hıçkıra ağlamak, kişinin diğer insanların hislerini ve düşüncelerini göz ardı ederek davranışları oluşturduğunu simgeler. Rüya sahibinin çevresindeki insanları ve ailesini despotça davranışlarla ezmesine işaret eder. Ayrıca rüyada hıçkırarak ağlamak, kişinin içindeki sıkıntı ve kaygılarının çözümsüz kalmasına dayanamayıp, bu duygularla dışarıya yansıttığını gösterir.
Rüyada ağlamak, üzülmek. Rüyada ağlamak ve üzülmek, gelecekte yaşanacak sıkıntı ve streslerin bir işaretidir. Aynı zamanda, rüyada sahibin sahip olduğu değerler veya mülklerin başkası tarafından göz ardı edilmesi anlamına da gelebilir. Rüya yorumcuları tarafından bu rüya olumsuz yorumlanmaktadır. Ancak, bu sonuçlara inanmak yerine her zaman kendi özgüveninizi koruyarak sahip olduğunuz değerleri korumanızı öneririz. Rüyada başkası için ağlamak. Rüyada başkası için ağlamak, sahibinin çok başarılı projelere gireceği ve büyük miktarlarda maddi kazanç elde edeceği anlamına gelmektedir. Ayrıca bu kişinin hayatını sürekli olarak zenginlik ve bereket içerisinde yaşamasının, mülk ve mal sahibi olmasının göstergesidir. Bununla birlikte rüyada başkası için ağlamak, kişinin temiz ve duygusal kalbini de simgeler. Bu, rüya sahibinin hayatının daima merhamet ve sevgi dolu olacağının da bir işaretidir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yapay zeka rüya yorumu sona ermiştir. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın. Umarım beni izlemeye devam edersiniz.